Öğle saatlerinde Galatasaray önce az önce ekrana gelen basın toplantısında Okan Hoca ile İsmail Jakobs basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Sonrasında da son antrenman gerçekleşti. Tabii malum eksikler var. Devam eden sakatlıklar var. Mauro Icardi bunların başında geliyor Galatasaray'da. Sezonu kapattığını bildiğimiz sağlık heyetinin en azından bu şekilde ifade ettiği Icardi'nin yokluğu. Yanı sıra Gabriel Sara Başakşehir'le oynanan kupa maçında bir problem yaşamıştı. Bugün aslında Okan Hoca basın toplantısında şöyle bir ifade kullandı. Sara için Yener Hoca ile konuşacağız, Yener İnce ile konuşacağız. Bugün antrenmana çıkarma düşüncemiz vardı ama son durumu Yener Hoca'dan öğreneceğiz demişti. Fakat Sara antrenmana çıkmadı. Büyük ihtimalle yarın oynanacak maçtan sonra artık Galatasaray'la takımla birlikte antrenmanlarda yer alacak ve hafta sonu Konya maçıyla süre almasını bekliyoruz. Herhangi bir aksilik olmazsa Sara açısından da Galatasaray açısından da tabii ki önemli bir eksikti. Son iki maçta, son iki haftada Sara'nın yokluğunu bir hayli hissetti Galatasaray takımı ve onun da dönüşü tabii ki önemli bir haber olacak. Yanı sıra Roland Sallai Avrupa listesinde yer almadığı için, yine aynı şekilde Eyüp Aydın da Avrupa listesinde yer almadığı için karşılaşmanın kadrosunda kendilerine yer bulamayacaklar. Bugün antrenmanın sürprizde bir konuğu var, vardı aslında. Daha önce ülkemizde de forma giyen Nijeryalı dünya yıldızı diyebileceğimiz Obi Mikel, Victor Osimhen'in misafiri olarak İstanbul'a geldi ve antrenmanı da yerinde takip etti. O da güzel gelişmelerden, en azından ilginç enstantanelerden bir tanesiydi. Tabii rotasyon anlamında Okan Hoca'nın elinde çok fazla bir seçenek yok. Lig maçlarında zaman zaman bu konuda zorlanıyor. Basın toplantısında da kendisine bu soru soruldu. Kulübemiz biraz daraldı dedi. Avrupa'da da tabii Avrupa listesinde yer almayan isimlerin de dahil olmasıyla birlikte bazı bölgelerde elinde de çok fazla oyuncu olduğunu söylememiz mümkün değil. Aslında hafta sonu oynanan maçın kadrosuna benzer bir muhtemel on bir var elimizde. Hemen onu paylaşabiliriz. Kalede Fernando Muslera'nın olacağı, savunmanın sağında Kaan, stoper ikilisinde Sanchez, Abdülkerim, solda Jakobs. Orta sahada tabii Sara'nın yokluğunda ilk maç Kerem oynamıştı Başakşehir karşısında. Sonrasında Berkan'ı o bölgede değerlendirdi Hatayspor mücadelesinde Okan Hoca. Yine tercihin Berkan'dan yana olmasını bekliyoruz yarınki karşılaşmada da. Onların önünde Dries Mertens, kanatlarda yine Yunus ve Barış, ileride ise Victor Osimhen şeklinde bir ilk on bir ile Galatasaray'ın sahada olmasını bekliyoruz. Avrupa'da tabii son iki maç Galatasaray namağlup, yenilgisiz olarak yoluna devam ediyor ve yapabilecekleri çok fazla merak ediliyor. Çünkü bir hep Avrupa Avrupa'da Avrupa Ligi'nde final hedefinden, final hayalinden bahsediliyor. Hem yöneticiler bunu sıklıkla dile getiriyor, hem Okan Hoca bugün yine basın toplantısında bunu yineledi. Bu anlamda önemli bir karşılaşma. Tabii Malmö maçında son dakikalarda yenen golle birlikte önemli bir avantajını yitirdi Galatasaray. O maçı kazanmış olsa yarınki Dinamo Kiev olası galibiyetiyle son sekizi garantileme durumu vardı ama şu anda en azından böyle bir durumun olmadığını söyleyelim. Galatasaray Dinamo Kiev'i yendiği takdirde puanını on beşe çıkaracak.
İlk sekizde yer alabilmek için Ajax deplasmanında da puan ya da galibiyet alması gerekecek. Planlama bu anlamda biraz daha değişmiş olacak Galatasaray adına dediğimiz gibi son iki karşılaşma artık Avrupa'da ve çok kritik mücadeleler. İlki yarın oynanacak, Dinamo Kiev'le karşı karşıya gelecek Sarı Kırmızılılar. Kadro anlamında son durum bu şekilde. Belki transferle ilgili de sorularım vardır Ceyda. Tabii yani aslında üstünde durulan, bazen artık taraftarların da izleyicilerin de sık sık duymaktan sıkıldığı isimler olabilir. Bir süredir, bir buçuk aydır aşağı yukarı Galatasaray'da transferle ilgili bazı isimleri yineleyerek zikrediyoruz ama çalışmalar da bu doğrultuda gerçekleşiyor. Son dönemde en sıcak girişimlerin olduğu, yeniden Galatasaray adına pozitif duruma dönen Milan Skriniar ismi var mesela ki oradaki durumu şöyle ifade etmek lazım. Hep tekrarladığımız bir şey ama Paris Saint-Germain oyuncuyu kiralık olarak göndermeye en başından beri sıcak. Oyuncu tarafı Galatasaray'a gelmeye sıcak. Hatta Okan Hoca'yla da direkt olarak Milan Skriniar'ın bir görüşmesi oldu. Tıpkı daha önce gerçekleşen önemli transferlerde olduğu gibi Okan Hoca oyuncuya projesinden, kendisiyle ilgili düşündüğü şeylerden bahsetti ve oyuncu tarafı gelmeye ikna olmuş durumda. Paris Saint-Germain'de yaşanan sorun biraz şu: beş milyon euroluk sezonun ikinci yarısı için bir maliyeti var oyuncunun. Paris Saint-Germain cephesi burada çok fazla geri adım atmadı. Çünkü Galatasaray rakamın yarı yarıya paylaşılacağı bir anlaşma üzerinde duruyordu. Fakat Paris Saint-Germain bunu kabul etmedi. Galatasaray dört milyon euroya kadar çıktı. Oyuncunun sezonun ikinci yarısındaki maliyetinin dört milyon eurosunu ödemeyi kabul etti ama Paris Saint-Germain bu rakamı biraz daha yükseltmeye çalışıyor. Bu kısım çözülebilecek gibi gözüküyor ama bir de şöyle bir durum var. Paris Saint-Germain'in kiralama hakkı, yurt dışına kiralama hakkı, biliyorsunuz Türkiye'de de takımlar için bu geçerli. Yurt dışına kiralama hakkı şu anda dolu. Kirada olan oyuncularından ki bir tanesi mesela şu anda Beşiktaş forması giyen Ndour. Bir tanesinin geri dönmesi ya da bonservisiyle satışının gerçekleşmesi gerekiyor oyuncu kiralayabilmeleri için. Burada da öyle bir açmazın olduğunu söyleyebiliriz ama Galatasaray yönetimi bu transferden umutlu. Çünkü Okan Hoca da oyuncuyu fazlasıyla istiyor. Şu anda başka savunma oyuncularının da ismi geçiyor Galatasaray'la ama Okan Hoca'nın en çok istediği ismin Milan Skriniar olduğunu biliyoruz. Buradaki gelişmeler bu şekilde devam ediyor. Bugün aslında gündeme gelen bir isim, özellikle dış basında haber oldu, gündem oldu. Emerson Royal ismi, Milan forması giyiyor oyuncu ve aslında sezon başında da Galatasaray sağ bek ararken Jelert transferi gerçekleşmeden önce Emerson Royal'le bir ilgi olmuş, bir temasta bulunulmuş fakat oyuncu Tottenham'dan Milan'a gitmeyi tercih etmişti. Şu an kulübünde hala oynamaya da devam ediyor aslında. Hem sezon başında oraya gitti hem de sıklıkla ilk on birde forma şansı buluyor ama Milan'ın tabii bir Kyle Walker hamlesi oldu sağ bek için. Onlar Kyle Walker'ı kiralıyorlar ve şu anda biraz daha Emerson Royal ismi gözden düşmüş gibi gözüküyor Milan'da. Bir satın alma opsiyonuyla kiralama noktasında Galatasaray'ın bir teması var. Orada da somut gelişmeler olabilir ama bu tabii ki Skriniar transferinden bağımsız olarak gerçekleşebilecek bir hamle. Skriniar konusu hala gündemdeki sıcaklığını koruyor. Hücum oyuncusu için de yine Biraz aslında benzer isimleri tekrar etmek durumunda kalacağız. Çünkü görüşmeler hala aynı isimlerle devam ediyor. Mikautadze bunların başında gelen isim ki artık Galatasaray yönetimi biraz daha, yani birkaç gün içerisinde bu konuyla ilgili hem oyuncu hem de kulübünün son kararını vermesini bekliyor. Yoksa artık diğer alternatifler üzerinde daha ciddi durulacak ki bu noktada zaten yapılmış bazı görüşmeler, bazı temaslar var. Mesela bunlardan bir tanesi Aminguri ismi. Bu oyuncuyla da Rennes forması giyen Aminguri için de bazı temaslar, bazı görüşmeler gerçekleştirildi. Ama listenin ilk sırasında tıpkı Skriniar'da söylediğimiz gibi Mikautadze var ve Galatasaray yönetimi artık oyuncudan ve kulübünden gelecek nihai cevabı bekliyor. Bu hafta içerisinde hem gelmesi muhtemel isimler hem de takımdan ayrılması muhtemel. Mesela bunların başında Victor Nelson geliyor. Nelson için geçtiğimiz hafta hem Rennes'in bir sözlü yoklaması diyebileceğimiz bir ilgisi oldu. Hem de Anderlecht kulübünün Galatasaray'a yaptığı resmi bir teklif vardı yedi milyon euro dolayında. Galatasaray bu teklifi kabul etmedi. Rakamın çift tanelere çıkmasını, minimum on milyon euroluk bir teklifle Galatasaray'ın kapısının çalınmasını istedi kulüp tarafı ve bu doğrultuda da teklifler bekleniyor. Nelson'un ayrılığı halinde de tabii ki savunma hattı az önce anlattığım Skriniar gibi, Emerson Royal gibi transfer hamlelerinde gerçekleşmesi biraz daha kolaylaşacak. Hem kontenjanın açılması hem de oradan elde edilecek bonservis geliri de yine kaynak olarak kullanılacak gibi gözüküyor Ceyda.
Operasyondan dolayı geçmiş olsun dileklerimle başlayacağım. İnşallah biz de yarınki maçı kazanıp e, bu galibiyeti ona hediye ederiz. E, sizin de meslektaşınız Erdoğan Arıkan'a da geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. O da dün e, bir ufak bir e, rahatsızlık geçirdi. Her şey iyi gidiyor. E, o yüzden ona da geçmiş olsun dileklerimi e, söyleyerek başlayacağım. E, bizim açımızdan tabii ki önemli, kritik bir karşılaşma. Avrupa Ligi'ndeki ilk sekiz hedefimiz e, devam ediyor. İlk sekiz hedefine de e, gitmemiz için bizim için çok önemli bir karşılaşma. Rakibimizin e, şu an Avrupa Ligi'ndeki puan durumunda bulunduğu yer bizi aldatmasın. E, hem oyuncularımı hem beni hem sizleri. E, kendi liginde lider durumdalar. Hiç kaybetmediler. E, Avrupa Ligi ve e, e, Ukrayna Ligi arasında tabii ki büyük farklar var ama iyi oyunculara sahipler. E, tabii ki devre arası uzun zamandır maç oynamıyorlar. Hazırlık maçları oynadılar. Onları da takip ettik. Orada oynadıkları oyuncu e, tipine, hangi sistem oynadıklarını, kimle oynadıklarını takip ettik. E, rakibimizin tabii ki iyi bir takım olduğunu söyleyebilirim. Ama biz de burada kazanmak için taraftarımızla birlikte birleşip e, bir galibiyet elde etmek istiyoruz. Burada tabii ki hem üç puan var hem ilk sekiz için hedefimiz var. Onun yanında da tabii ki e, hep her kazandığımız maç bizim için çok büyük bir moral. Bu morali tekrar yakalamak istiyoruz. İstekliyiz tabii ki e, maçın favorisi e, olduğumuzu düşünüyorum. Tabii ki bulunduğumuz yerden dolayı ama rakibimizin de e, iyi bir takım olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum.
Evet, İsmail maçla ilgili neler söyler?
Um, yeah, I think like every game in EuroLeague, every game is important for us, and I think uh, yeah, if we win tomorrow, we're gonna make a big step in EuroLeague as well. Uh, I mean, the main priority I think this season is still the league, but uh, I think everyone feels that we can really achieve something in uh, in EuroLeague. So uh, yeah, it's gonna be an important game, and yeah.
Bence tabii ki de. Bence tabii ki de her, her maç çok önemli. Özellikle Avrupa Ligi'nde e, ve büyük bir adım olacak eğer yarın kazanırsak bizim için. Tabii ki de e, ana hedeflerimizden bir tanesi ligken e, diğeri de bu. Avrupa'da da bir şeyler başarabileceğimize, bir şeyler kazanabileceğimize inanıyoruz.
Evet. Sorularınıza devam edebiliriz. Safa Can Bey.
Safa Kaan Öztürk, Sportsel. Ee, Hocam öncelikle yarın için başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Aslında favori olduğunuzdan bahsettiniz ama e, sezon başından beri Galatasaray'ın e, zorluk derecesi yüksek maçlarda oynadığı oyun bir kenara, favori olduğu maçlarda biraz zorlandığını da gördük. Hatay da belki bunlardan bir tanesi olabilir, bilemiyorum. Buradaki sizce sorun nedir? Bir konsantrasyon eksikliği yaşanıyor mu oyuncular tarafında? E, Jakobs'a da sorum. Şu an e, asıl sakatlığı tamamen geçti ama genel olarak kendini nasıl hissediyor? Çünkü taraftar da bazen hani sürekli Galatasaray fazla maç oynadığı için sakatlık yaşayabilir korkusu oluyor. Kendi sağlık durumu ile ilgili neler söylemek ister? Teşekkür ederim.
Ben çok katılmıyorum açıkçası. Yani galibiyet sayımıza ve işte on yedi tane deplasman üst üste kazanmış bir takımı hani e, maçları önemsemiyorsunuz, e, konsantre olmuyorsunuz diyemezsiniz. O yüzden ona çok katılmıyorum açıkçası. E, her maça önemsiyoruz, her maça yüzde yüz hazırlanıyoruz, her rakibimize saygı duyuyoruz. Ama e, son maçta ikinci yarı e, çok domine bir domine ettiğimiz bir oyundu ama top girmedi. Burada yani ikinci yarıyı ne kadar e, iyi oynadığımızı, ne kadar konsantre olduğumuzu ve e, ne kadar maçın içerisinde olduğumuzu çok net gösterdik. Bunu ligde de gösteriyoruz, Avrupa'da da gösteriyoruz. Zaten bu yüzden e, şu anda ligde altı puan e, farklı öndeyiz. E, sadece üç beraberlik aldık. E, bu üç beraberliğin ikisinde de e, topun girmediği maçlar oldu. Yani Hatayspor ve Eyüpspor maçını e, topun girmediği maçlar olarak sayabiliriz. Gol beklentisi ve e, girdiğimiz pozisyonlar anlamında. E, o yüzden hem ligi domine eden hem Avrupa'da da e, ilk sekizin içerisinde girmek için büyük bir mücadele veren bir takım. İç sahada e, oynadığımız maçların hepsini kazandık. Bu maçı da kazanıp e, bu turu geçmek istiyoruz ama e, oyuncularım her maçı önemsiyor, her maçı dikkat etmeye çalışıyor, konsantre oluyor ama sonuçta hepimiz insanız. Yani her maça aynı şekilde başlamanız e, zor. Bazen kötü başlayıp iyi bitiriyorsunuz. Bazen iyi başlayıp daha sonra düştüğünüz yerler de oluyor. Çok fazla maç oynuyoruz bir kere. Yani bu sadece Galatasaray olarak değil. E, Türkiye Kupası var tabii ki. E, Avrupa Ligi, lig, onun yanında milli takıma gidiyor oyuncularımız. O yüzden bu kadar fazla maçın olduğu yerde oyuncuların bazen e, psikolojik olarak zorlandığı yerler de olabilir. Bu da gayet normal ama e, genel resme baktığımızda e, çok başarılı gittiğimizi ve bu başarının arkasından devam etmemiz gerektiğini söyleyebilirim.
Not me? Uh, yeah, uh, I recovered from my injuries, so, uh, I'm in, I think I'm in a good physical condition right now. And, uh, yeah, I think my, my body is ready to play a lot of games, like in a period like this. So I feel good and I'm, I'm ready to play.
Tamamen iyileştim. E, zaten fiziken de kendimi, kondisyonumu da kendimi iyi hissediyorum. E, vücudumu hazır hissediyorum çok maç oynamaya ve e, elimden geleni de vermeye devam edeceğim. İyi hissediyorum şu anda diyebilirim.
Çağatay Bey.
Hocam öncelikle maç öncesi başarılar. Çağatay Çelik, H T Spor. Ee, hocam kulübeden yeterince katkı aldığınızı ve buraya bir ihtiyaç olduğunu düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Şöyle, şu anda e, tabii ki biraz kulübemiz daraldı. E, özellikle Avrupa Ligi'nde daha da hem Roland'ın olmaması, yine Eyüp Aydın gibi e, iki tane oyuncumuz yani şu anda e, bu listede değil. Eyüp çok oynamasa da ama yarın için aslında yani kulübemizin ne kadar çok oyuncuyla olması, orada oynama potansiyeli olan oyuncuların olması bizim için önemliydi. E, şu anda o yok. Ama e, iyi bir on bire sahibiz bence. E, yani kulübeden, tabii ki kulübeden gelen oyuncular önemli ama maça başlayan ve girecek oyuncu e, sayısı da bize e, bu maçları kazandırabilecek kalitede. Bence benim için e, en önemli şeylerden biri bu. E, bu da tabii ki son iki maç. Yani biz şu anda transfer yapsak da bu maçlarda e, kadroda olmayacaktı bu oyuncular. E, Ajax maçından sonra transferlerimizi Avrupa'daki listeye yazabiliyoruz. O yüzden e, şu anda tabii ki yani giren oyuncuların ne verdiği çok önemli tabii ki. Yani burada biraz da oyuncularımızın performansını arttırabiliriz. Onlara daha e, çok dokunabiliriz. Yani onların oyuna giren oyuncuların performansları tabii ki önemli oluyor. Bu da aslında bizim işimiz. Bunu da biraz daha e, iyi duruma getireceğiz. Oyuncularımızı daha hazır duruma getireceğiz.
Emre Bey. Aynısı. Nezih o zaman.
Jakobs'a bir soru yöneltebilirim. Öncelikle başarılar diliyorum.
Avrupa hedefi var Galatasaray'ın.
Their goals in Europa League and in the league to win the title.
Ligde bir şampiyonluk hedefi var. Buraya geldiğinden bu yana aslında tüm oyuncuların takıma ve Florya'ya çok uyum sağladığını görüyoruz.
Since you came here,
Sen de bunlardan birisin.
to the team, and you're one of the players.
Bunun sebeplerinden, sebeplerini nasıl açıklarsın bize?
What are the reasons for that?
Buradaki ortamı nasıl açıklarsın geldiğinden bu yana?
About the atmosphere here since you came?
Um, yeah, like I, like, like I said before in the interview, I think the, the team, the staff, the coaches makes make it really easy for the new players to adapt to the team. So I think every new player felt pretty fast, really comfortable in, in the dressing room, on the pitch with everyone. So, uh, yeah, and then when you, it's like, like it is in football, when you start to play games, you start to win games, it's, it makes it even more easy to, to get collective and to, yeah, just feel comfortable with everyone.
Daha önce bir röportajımda da söylemiştim sanırım. Hem e, takım arkadaşlarım olsun, hocam olsun, e, çalışanlar olsun adaptasyonu gerçekten çok kolaylaştırıyorlar. E, hem soyunma odasında hem de sahada e, çok güzel bir atmosfer oluşuyor onlar sayesinde. Ve e, tabii futbol bu. E, maç oynadıkça ve kazandıkça daha da birbirimize sıkı e, sıkı sıkı sarılıyoruz ve birlik olmaya devam ediyoruz. Bir araya geliyoruz.
Sezgin Bey.
Eko T V Sezgin Gelmez. Yarın için başarılar diliyorum hocam.
Teşekkür ederim.
Hocam yarın kazandığınız takdirde e, şansınızı hayli arttırıyorsunuz ilk sekiz yolunda. Galatasaray'ın sizin e, UEFA Avrupa Ligi'nde hedefiniz nedir? Çünkü e, baktığımız zaman hani neredeyse bir Şampiyonlar Ligi gibi, her ne kadar mağlup etseniz de bir Tottenham var, Lazio var, Manchester United var, Bilbao var. Çok güçlü takımlar var. Bu takımlar içerisinde hedefiniz nedir hocam? Bunu sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
Evet, ilk hedefimiz tabii ki burada ilk sekizin içine girmekti. Çünkü e, bir tur az oynuyorsunuz. E, ana hedefimiz e, tabii ki e, San Mames'te final oynamak. Yani onu hep söylüyoruz. Yani onu hayal ediyoruz, onu düşünüyoruz. Tabii ki e, uzun bir yol var, yapacağınız maçlar var. E, burada çekeceğiniz kura, oynayacağınız takımlar, maç günü, işte sakatlığı, çok farklı şeyler var ama ana hedefimiz tabii ki e, burada yani bir Türk takımı olarak tekrar e, final oynamak, Galatasaray'ın genlerinde olan Avrupa'daki başarıyı tekrar e, devam ettirmek. O yüzden hayalimiz final oynamak.
Güçlü bir grup olduğuna inanıyor musunuz hocam?
Yani güçlü tabii ki önemli takımlar var bence e, ama yani Şampiyonlar Ligi'nden takım gelmemesi bence burada e, bütün takımlar için büyük bir avantaj. Yani şu an mevcut olan otuz altı takımla bundan sonraki turlarda oynayacak. O yüzden yani burada da e, oynadığımız futbol, kazandığımız maçlara baktığımızda ileriye dönük hayaller e, kurabiliyoruz. Bu oyun bize hayal kurdurabiliyor.
Teşekkür
Ferhat Bey.
Ferhat Kızıltaş, Türkiye Gazetesi. Hocam yarın için başarılar dilerim. Ee, Galatasaray'ın e, ligin ikinci devresinde e, çok zorlu deplasmanlara e, çıkacak ve kamuoyunda şöyle bir düşünce var. Galatasaray'ın e, bu deplasmanlarda takılması bekleniyor şeklinde ve Mourinho'nun dün bir açıklaması oldu. E, bana göre biz öndeyiz dedi. Bunlara bir cevabınız var mı? Bir de Beşiktaş sizin daha önce mağlup ettiğiniz e, Solskjaer'i göreve getirdi. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şöyle tabii ki yani fikstür aslında e, hani son iki maça baktığımızda işte Göztepe, Başakşehir gibi çok zorlu iki takımı yenip e, sıralama olarak daha alttaki Hatayspor'la berabere kaldık. O yüzden yani maçların zorluğundan çok e, bu maçları oynama e, yeteneği çok önemli. Geçen sene yaptık yani demin de söyledim, on yedi maç üst üste deplasmanda kazanmış bir takım. E, demek ki bu maçları iyi bir şekilde oynayabiliyoruz ve oyuncularımla birlikte, taraftarlarımızla birlikte bu birlikteliği çok net bir şekilde ortaya koyduğumuzda geçen sene de bunu çok iyi bir şekilde yaptık. Yani geçen sene de on yedi maç üst üste ligde kazandık. Hedefimiz e, ligin sonuna kadar bütün maçlarımızı kazanmak. Onun dışında çok fazla e, bir şey düşünmüyoruz. Yani e, başta olan biziz, önde giden biziz. O yüzden çok fazla arkaya bakmaya da e, gerek olmadığını düşünüyorum. Biz kendi işimize bakacağız, kendi maçlarımıza odaklanacağız. E, maçlarımızı kazanıp tekrar şampiyon olmak isteyeceğiz. O yüzden e, şu an tek düşüncemiz bu. E, başka...
Solskjaer.
Evet, yani Beşiktaş'ta bir teknik direktör değişikliği oldu. Türk futbolu için hayırlısı olsun. Çok yine önemli bir teknik adam. Ee, Avrupa futbolunda hem futbolcu olarak hem de hoca olarak e, önemli işler yapmış bir teknik adam. Onun için de hayırlısı olsun. Ülkemize hoş geldi. Tabii ki bu tür e, isimlerin ülkemize gelmesi hem Türk futbolunun kalitesini hem e, daha çok tanıtımını net bir şekilde yapıyor. Hem Beşiktaş için hem Türk futbolu için hayırlısı olsun.
Hüseyin Bey.
Yeni Gün Gazetesi Hüseyin Kılınç. Hocam yarınki maçta başarılar diliyorum. Ee, Osimhen'in e, Bodrum Spor, e, A Z Alkmaar, Tottenham ve Antalya maçlarını birer. Hatay maçında ise iki golü, yani toplamda altı golü offside nedeniyle geçerli kazanmadı. Offside konusunda Osimhen'le bir görüşmeniz oldu mu hocam? Teşekkür ederim.
Yani tabii şu anda çok e, üst düzey bir santrafordan bahsediyoruz. Hem dünya futbolu için üst düzey, hem Avrupa futbolu için, hem de ligimiz için çok üst düzey bir santrafor. Golcü oyuncular e, tabii ki bazen yani pozisyona göre öncelik almak için e, hareketlilik gösterebiliyorlar. Bence önemli olan yani bu golleri atması, bu gollerin içerisinde olması, pozisyonların içerisinde olması. Onun dışında tabii ki yani biz bütün maçlarla ilgili e, onlarla video analizi yapıyoruz. Yani bütün video analizleri gösteriyoruz. Onun için de Hani biz burada hep şey örneğini veririz yıllardır. Burak Yılmaz e, Türk futbolunun en e, iyi santraforlarından, en çok gol atan oyuncularından biridir. Burak da o savunmanın arasında hep gezerdi. E, bu yani offside'a düştüğü ama düşmediği zaman da gol attığı pozisyonlar vardı. Osimhen için de aynısını söyleyebiliriz. Yani e, tabii ki o savunmanın arasında gezecek, bazen savunmayı yanıltacak, bazen önde olacak. Ama e, çok üst düzey bir santrafordan bahsediyoruz. Yani ona işte offside'e e, nasıl girmeyeceğinden çok, yani tabii ki video analizle e, nasıl daha iyi olabileceğini hep gösteririz. Her oyuncuya bu anlamda dokunmaya çalışıyoruz.
Can Bey.
Can Medel Eşki Açık. Hocam öncelikle yarın için başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Burada az önce siz de aslında bir konuya değindiniz. Onu sormak istiyordum. Eyüpspor maçı iki iki bitti ama aslında beş iki bitebilecek maç. Kazanılan Tottenham maçı üç iki bitti. Yine beş iki bitebilirdi. Elfsborg maçı keza dört gol atıldı ama yediye de gidebilirdi. Galatasaray'ın baktığımızda bir bitiricilik sorunu yaşadığını düşünüyor musunuz bu noktada? Biraz daha pozisyonlarını cömertçe harcadığını düşünüyor musunuz? Buna ek olarak da geçen sezon Galatasaray Lig'de tüm sezon boyunca yirmi altı gol yemişti. E, bu sezon işe baktığımızda şu anda halihazırda yirmi iki gol yemiş durumda. E, biraz daha geçen sezon oranla daha kolay gol yendiğini düşünüyor musun? Çünkü Okan Buruk Galatasaray'ı e, geride kalan iki sezonda hücum kadar e, savunmada da çok sert durmasıyla e, ön plana çıkıyordu. Siz ne düşünüyorsunuz acaba? Çok teşekkürler.
Aslında yani e, bir kere en önemli şey bizim için hem Türkiye'de hem Avrupa Ligi'nde en çok pozisyona giren, gol beklentisi yüksek takımlardan e, biriyiz. Bu önemli bir şey. E, Türkiye Ligi için bitiricilikte en iyi takımıyız ligin. Yani aslında girdiğimiz pozisyonlar ve attığımız gollerde baktığımızda bu anlamda e, birinci sıradayız ama tabii ki maç maç olabilir. Bir maç toplar girmiyor, bir maç hepsi giriyor. O yüzden önemli olan bence burada pozisyona girebilmek. Yani pozisyona giren, bu e, oyunu sürdüren, hem benim istediğim hem oyuncularımın sevdiği hem Galatasaray'ın taraftarının sevdiği oyunu devam ettirmek istiyoruz. Yani bu zaten hücum yönümüz çok önemli. Hücumu e, önceliğimiz tabii ki hücum. Yani önceliğimiz savunma yapmak değil, hücum. Burada da pozisyonlar verebiliyoruz. E, geçen seneye göre haklısınız, daha çok gol yedik. Yani e, gol yemeden kapattığımız maç sayısı çok az. Yani bu e, bizim de mutsuz olduğumuz yerlerden biri. E, buna daha çok e, çalışarak bunun üstesinden gelmemiz gerekiyor. Yani attığımız gol sayısı daha fazla. Yani güzel olan yanı bu ama yediğimiz gol sayısı e, fazla. Yani bunu da düzeltmek için biraz daha çalışacağız. Yani bu tabii ki bireysel performanslar da önemli oluyor maç içerisinde. Yani takım performanstan çok bireysel performanslarda da zaman zaman hatalar olabiliyor. Bireysel hatalar da olabiliyor. Ama dediğim gibi amacımız yani daha az gol yiyen bir Galatasaray.
Son soru Zeliha Hanım.
Zeliha Karaağaçlı, Maçkolik. Öncelikle başarılar diliyorum. Hocam, Gabriel Sara'nın sakatlık durumu nedir? Yarın maçta oynayabilecek mi?
Evet, e, şu anda tabii ki son idman için e, Yener Hoca ile konuşacağız. E, yani planlarımız arasında bugünkü antrenmana çıkarabilmeyi düşünüyorduk ama e, şu anda net bir şey yok. Şu anda gidip konuşacağız. Bugünkü antrenmana çıkacak mı, yarın e, kadroda olacak mı? Onunla ilgili bir toplantı yapacağız. E, onun dışında e, fazla şeyimiz e, tabii ki eksiğimiz yok ama onun durumuna da bugünkü antrenman öncesi bakacağız.
Evet, teşekkür ediyoruz. Herkese iyi günler.